Ya yap quick defense by defense by ruler aleminde battle squad level stop non devils rap'in başka işi yok, kalbin fişi yok. En pahalının canı da bir para gibi harcanır. Ay frekans çay drinkins drug missions. Ne havalı bok gerçek batıda trap. Bana varsana yok mudur abilerin esrat. Büyüklük bir buzdağıdır onu eriten çıra. Size de dedirtirler ya biberine kral. Sade para olamaz sana bunu yaptıran söz davasıdır. Hüvel hasidir kalp manasıdır. Düvel pasidir insan put eder yer elmasını. Arzum bir yalanın yok olmasıdır. Eski classical cümüş drastical. I the best the full şah hep basical. Ayar ayar arzum bir yalanın yok olmasıdır. Yalancı yalancılar ya, içini dışına söyle. Bizi nasıl yok eder bu sancı? Dostlarım bir yabancı yabancılar. Nasıl uyuyorsun öyle, ay rüyaları söyle. Yalancı yalancılar ya, içini dışına söyle. Bizi nasıl yok eder bu sancı? Dostlarım bir yabancı yabancılar. Nasıl uyuyorsun öyle, ay rüyaları söyle. Yalancı yalancılar ya, İçini dışına söyle.